Kafanı çevirip bakmadın, ister biri gelsin ister gelmesin. Bakmadan geçtin mi sınav biter.
Diyelim ki sınavdan kaldı. Ne oluyor ondan sonra?
Sınavda kaldıysa demek ki iyi çalışmamış.
<laughs> Evet.
<laughs> Sınav başlıyor ve adam ilk olarak bu soruları soruyor. 3 tane genelde soru sorar.
Bu yeni kanun değil mi?
Bu yeni, yani şöyle 2 sene oldu, 2-3 sene oldu.
Biraz sınav gününden bahsedebilir misin abi?
Çek heyecan oluyor. Tabii ki bu mecburi farlarla ilk farda başlayamıyorsun. Almancaların dediği gibi jein demem lazım bu durumda.
Hali hazırda ehliyeti olanlar için zorunlu derse katılma ya da zorunlu sürüş dersleri var mı? Diyelim ki tercümesini aldı, sana geldi.
Evet.
Sonra yeni bir videodan, yeni bir günden herkese merhabalar, saygılar, sevgiler dostlar. Almanya'da doğmuş, büyümüş ya da herhangi bir şekilde Almanya'ya yolu düşen herkesin uğrayacağı bir mekandayız. Bir sürücü kursundayız. RC Fahrschule'nin sahibi Rahmi abiyle birlikteyiz. Onunla bugün ehliyet almanın tüm süreçlerini konuşacağız. Hali hazırda bir ehliyetiniz varsa ve buraya gelip bunu çeviriyorsanız ya da Almanya'da sıfırdan ehliyet alanlar için bilgi dolu bir video olacağını umuyorum. Tüm süreçlerini konuşacağız, maliyetleri konuşacağız. Hangi aşamalardan geçmeniz gerekiyor? Bunların hepsini tek tek Rahmi abiyle birlikte konuşacağız. Evet Rahmi abi, hem videomuza konuk olduğun için hem bizi konuk ettiğin için öncelikle sana çok teşekkür ediyorum. Hem bu sürücü kursunun sahibisin hem de burada öğretmenlik yapıyorsun değil mi?
Aynen. Ben de önce bir hoş geldin diyeyim İbrahim.
Teşekkür ediyorum.
Bizim mekana hoş geldin. Tabii ki eğer gelen vatandaşlarımıza yardımcı veya bilgi verebileceğimiz bir durum oluyorsa seve seve yaparım bunu.
Şimdi dilersen önce bir ehliyeti olanları, bunu Alman ehliyetine çevirmek isteyenleri bir konuşalım.
Hı.
Daha sonra sıfırdan ehliyet alacakları konuşalım. Videonun sonunda da maliyetler ne kadar, ortalama iki grup içinde ayrı ayrı konuşalım. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Diyelim ki benim bir ehliyetim var ve ben Türkiye'den buraya geldim. Benim izlemem gereken yol nedir? Ehliyetimi Alman ehliyetine çevirme sürecimden biraz bahsedebilir misin?
Evet. İlk etapta Türkiye'de geldiysen hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
So, Türkiye'de gelen birisi ehliyetle geliyorsa, Türkiye ehliyetiyle geliyorsa burada yarım sene kullanabilir. 6 ay yani o Türk ehliyetiyle Almanya trafiğinde kullanabilir. Zaten bu 6 ay olay daha çok turist gelen kişiler için, yani rahatlıkla burada gezebilsinler.
Evet, turist olarak genelde.
Yani tam olarak burada kalmak isteyen kişiler 6 ayın bitmesini beklemeyecek. Bir an evvel müracaatına başlaması lazım. Bu da semt semt farklı oluyor yalnız. Almanya'da biliyorsunuz tüm Almanya çapında aynı kurallar geçerli değil. Biraz ayrıntılı oluyor onlar. Müracaat için gereken evraklar ehliyetin tercümesi çıkarılması lazım.
Tamam.
Bu ehliyetin tercümesi de dediğim gibi semt semt değiştiği için misal Hagen için söylüyorum. Hagen ADAC'de çeviri istiyor.
Normal bir tercümendekini kabul etmiyor. Una misal normal bir tercümende de olabilir. Rahat bir 3 haftaya kadar sürebiliyor içeri verdikten sonra.
Diyelim ki tercümesini aldı, sana geldi.
Evet.
Sonra
İlk yardımı yapacak, göz testini yapacak, biyometrik bir resim çıkarması lazım. Kendisi müracaatı verecekse biz mesela bu hizmeti de veriyoruz. Evrakları topluyoruz, kendimiz götürüp trafik şubesine veriyoruz. Tabii ki o zaman bize kimliğin kopisi ve oturma izninin kopisi de lazım. Bunlarla beraber belli bir ücret alıyor tabii ki trafik şubesi. O ücretle beraber götürüp biz müşteri için veriyoruz bunları. Yazılan kişiye app veriyoruz. App'i Türkçeden sınava girebilir. Yani Almanca'ya gerek yok.
bunu size belirtmesi gerekiyor mu? Ben Türkçe girmek istiyorum.
Tabii ki hangi dilden girmek istediğini söylemesi lazım ve bu da trafik şubesine bildiriliyor. Şu dilde sınav yapılacak.
Ona göre sınava hazırlanıyor.
Aynen.
Hali hazırda ehliyeti olanlar için zorunlu derse katılma ya da zorunlu sürüş dersleri var mı?
Yani mecburi farlar yok. Yani trafikte gidilebilen yerleri çalışmak için birkaç tane sürüş gerekiyor. Bu da kişinin kendi kabiliyetine, ön bilgisine bağlı. Birisinden 5 tane sürüş yeterli, başka birisinden 20 tane gerekebilir. Çünkü Türkiye şartlarını biliyoruz. Bazıları ehliyeti almış ama hiç kullanmamış. Mecburi bir rakam olarak bir mecburiyet yok. Özellikle tabii ki şöyle bir durum da var. Bazı kavşaklar ehliyetin olsa bile, sürebilsen bile o kavşağı önce de bir görmemişsen illaki bir hata yaparsın. Bu hatayı sınavda yaptığımız biter. Bunları öğretmek için birkaç far gerekir. Sürebilen birisi için. Ama sadece Türkiye'de tabii ki ehliyeti almış.
Genelde 4-5 far yapıyorlar değil mi?
Genelde sürebilen birisi 4-5, ya bilemedin 8 far.
Teori derslerine katılmasına gerek yok.
Ders mecburiyeti yok.
Zorunlu bir şey yok yani.
Deneme süresi yok. En önemli faktör de bu. Probezeit dediğimiz ehliyeti olan birisi.
Ha, ehliyeti aldıktan sonra Probezeit yok.
Aynen.
Aha.
Hem ders mecburiyeti yok dediğin gibi hem de deneme süresi olmuyor. Probezeit olayı yok.
Şimdi tam olarak bu noktadan sonra aslında iki grup birleşiyor. Hem teori sınavında hem de direksiyon sınavında değil mi?
Sınavlar aynı.
Yani sıfırdan da ehliyet alsanız aynı.
Aynı sınava girilir. Aynı.
Hali hazırda ehliyetinizi çeviriyorsanız da aynı. Şimdi abi sıfırdan ehliyet alanların durumunu biraz konuşmak istiyorum. Sıfırdan ehliyet almak isteyen bir insan Almanya'da kaç yaşında olması gerekiyor?
İki imkan var. Bir 18'de direkt yapabilir. O zaman ehliyeti aldıktan sonra hemen kendisi yalnız başına sürebilir. Ya da 17'de ehliyetini yapabilir. 18'ine kadar yanında bir ne derler refakatçi olması lazım.
Refakatçi.
Her iki durumda da yarım sene önceden başlayabilir. Yani 18'de yapacaksa yarım sene önceden 18 doğum gününe girmeden 6 ay önceden başlayabilir müracaatını.
6 ay önceden. 17'de yapacaksa da 16,5'ta kayıt yaptırabilir.
Aynen yarım sene ondan önce.
Diyelim ki buraya gelip iltica etmiş birisi burada geçici bir kimlikle kalıyor biliyoruz.
Evet.
6 aylık ya da işte daha az Duldung'da olabiliyor bazen bu.
Bu kimlikle gelip ehliyet başvurusu yapabiliyor mu?
Almancaların dediği gibi jein demem lazım bu durumda. Çünkü kaldığın semte yine bağlı. Hagen'da hiç sorun yok. Duldung'da da ehliyet yapabilirsin. Ennepetal misal sorun çıkarıyor. Duldung olanlar ehliyet yapamaz diyor.
Abi bir diğer sorum, sıfırdan ehliyet alacakların kayıt süreci aynı mı?
Tek farkı sıfırda yapan birisi tercümesi gerekmiyor.
Evet.
Ama diğer türlü hep şey aynı gerekiyor. İlk yardım, göz testi, resim. Biz müracaatını içeri vereceksek kimliğin kopyasını zaten kendimiz yapıyoruz burada. Sınava çalışabilmek için, hazırlanmak için tabii ki bir app veriyoruz. O app üzerinde çalışıyorlar.
Sıfırdan başlayanlar için abi sizin bu teori dersleri zorunlu olan kaç tane ders var?
Zorunlu araba ehliyetini yapan birisi için 14 ders mecburi. Motor yapanlar biraz daha fazla oluyor ama genel arabadan konuşursak 14 ders mecburi. 14 dersini dolduracak, müracaatı çıkmış olacak, yani ismi TÜV bilgisayarına geçmiş olacak. Ondan sonra bizim bilgisayarlarda bir ön testi yapıyoruz. Gerçekten öğrenci çalışmış mı? Boşuna gidip kaybetmesin. Hem onun için kötü hem de bizim ismimize kötü çıkar.
Hı hı. Evet.
Ya, Rami öğrencisini gönderdi ve hiç çalışmamış.
Evet.
Onun için burada bir testimizi yapıyoruz. İyi olursa ona göre terminini alıyoruz TÜV'de.
Geçmesi durumunu konuşacağız zaten. Diyelim ki sınavdan kaldı. Ne oluyor ondan sonra?
Sınavda kaldıysa demek ki iyi çalışmamış.
<laughs> Evet.
<laughs> Biraz daha çalışması lazım. Ne oluyor?
Hayır, süreç nasıl işliyor bir daha?
Süreç şöyle derler. Bir iki derse daha gelmesi lazım.
Evet.
Ama bir dahaki sınava ancak 2 hafta sonraya girebilir.
Evet.
Yani bir sınavdan diğer ikinci sınava 14 gün geçmiş olmalı. Bugün kaybettim, yarın yine gireyim, öyle bir imkan yok. Bir sene müracaat süresinde sınavlara girebilir. 2 hafta aralıklı artık
O bir senede geçemezse ne oluyor?
yeniden müracaat yapması lazım.
Her şey yeni baştan başlıyor. İşte testler, şunlar bunlar değil mi? Göz testi, ilk yardım.
Yok, onları kullanabilir. Onların süresi farklı. İlk yardım katılım süresi misal 10 sene.
Hı hı.
Göz testinin süresi 2 sene.
Hı hı.
Ya, resim zaten fazla bir değişiklik olmadığı sürece 10 sene mi diyorlar genelde pasaportlar için, öyle bir şey var. Yani onlar yine aynı evrakları kullanabiliyor ama yine de müracaat yapması lazım. Yine de müracaat parası vermesi lazım. Bizim zamanda ben ehliyet yapınca 3 kere sınavı kaybettin mi yazılı sınavını bir akıl dengi testine gönderiyorlardı.
Evet. Allah muhafaza diyelim abi.
<laughs> Şimdi öyle bir şey yok artık.
Senin öğrencin teori sınavını geçti.
Evet.
Geldi sürüş testlerine. Zorunlu sürüş sayısı ne kadar?
Zorunlu sürüş sayısı 12 mecburi saat var ve 45 dakikası zaten.
Saat.
Saati 45 dakika bizde okul saati gibi geçiyor.
Hı hı.
Bunların içinde otoban sürüşü var, karayolu sürüşü var, gece farları var.
Hı hı.
5 tane karayolu, 4 tane otoban, 3 tane gece farı. Tabii ki bu mecburi farlarla ilk farda başlayamıyorsun. İlk normal bir bakıyorsun.
Sürüş tarzına sürebiliyor mu, süremiyor mu? Bu mecburi sürüş dediğimiz belli bir seviyeyi gösterdikten sonra başlayabiliriz.
Seviyenin üstüne çıktıktan sonra. He. Yani yaptığınız ilk far o zorunlu far değil yani.
Yok. Önce deneme sürüşleri. Yani o kişi gerçekten adapte olabiliyor mu, sürebiliyor mu, trafikte sorunu var mı? Ondan sonra mecburi farlara geçilir.
Anladım abi.
Yani çoğu bunu dediğin gibi yanlış biliyor ve diyor mecburi far sadece şu kadar, ben sınava girmek istiyorum.
Evet. Ben de öyle biliyorum.
Tabii ki öyle bir şey yok. Önce bir sürebildiğini göstermesi lazım.
Evet.
Ondan sonra mecburi farlara geçiyoruz.
İçeride simülasyon gördüm.
Evet.
Bu simülasyon herhalde sıfırdan başlayanlar, işte trafiğe çıkmakta zorluk çekenler için galiba.
Aynen. O hem bizim için bir avantaj hem de öğrenci için çok büyük bir avantaj.
Fiyat olarak da.
Maddi olarak da, fiyat olarak da ve stres olarak da tabii ki. Çünkü sıfırdan bir kere trafiğe çıkmak farklıdır. Orada rahatlıkla duvara vursan da yeniden başlayabileceğin durum farklıdır. Hiç sürmemiş olan birisi bile arabaya bindikten sonra rahatlıkla arabayı sürüyor.
Yani çok faydasını görüyorsunuz simülasyon.
Tabii ki. Yani biz öğretmen olarak çok faydasını görüyoruz. Çünkü öğrenimimiz daha hızlı ilerliyor. Daha erkenden
Sürücü adayı da rahat ediyor.
öğrenciyi daha erkenden sınava, daha az farla sınava koyabiliyoruz. Ya. Ve öğrenci için de tabii ki maddi olarak şöyle diyeyim, rahatlıkla onu yapmamış olsa 300 euro daha fazla para verecek.
Siz sürüşleri otomatik arabalarla mı, manuel arabalarla mı yapıyorsunuz?
Yapılan müracaata göre eğer birisi sadece vitesle, manuelle sınava girmek istiyorsa direkt sadece manuelle sürüyor ve sınava öyle bitiriyor. Ama şöyle bir durum var. 197, B197 dediğimiz olay var. 11 sürüşünü vitesde yapıyor. Ondan sonraki ve sınavı da otomatikle yapıyor. Ve bu kişi sadece 11 farını manuel yapıyor ama sonra ehliyeti aldıktan sonra ikisini de kullanabiliyor.
Çok rahat.
Vitesli manuel arabalar gittikçe azalıyor. Yani şu an üretilen arabaların hepsi otomatiktir.
Evet. Evet.
Elektrik arabaların zaten manueli yok. Hepsi otomatik. Bir de şöyle bir durum var İbrahim. Tabii ki sadece otomatik yapmak istiyorum diyenler de var. Yani hiç manuele sürmek istemiyorum diyenler var. O da tabii ki olabiliyor. Onların dezavantaj demeyelim de ama şöyle bir durum var. Onlar ehliyeti aldıktan sonra vitesli manuel araba kullanamazlar. Ama sonradan manuel de kullanmak istiyorsan sürüş esnasında 11 tane sürüşünü manuelle yapmış olmalısın.
Şimdi abi zorunlu saati yaptı. Artık kendini aday hazır hissediyor sınava girmeye.
Hı hı.
Bunun kararını yine sen mi veriyorsun, aday mı veriyor?
Beraber veriyoruz. <laughs> Beraber veriyoruz, şöyle beraber veriyoruz. Tabii ki ben ona zorlayamam. Mesela bazı durumlar var. Ben diyorum tamam sınava girebiliriz. Öğrenci diyor yok ben kendimi hazır hissetmiyorum. Diğer türlü de dediğim gibi adam 10 far yapmış, kendini çok iyi biliyor. Ben sınava girmek istiyorum diyor. Ama trafik kurallarına daha uyuyamıyor. O da tabii ki ben frenleyip ehliyeti öğrencim için alıp da gelmem lazım. Ve ben öğrencimden bu ışığı göremiyorsam ben onunla sınava gitmem. Ve istatistik tutuluyor tabii ki TÜV tarafından. Hangi sürücü kursu öğrencilere daha çok kaybediyor, hangileri daha az kaybediyor. Ve belli bir Orantının altındaysa bir sürücü kursu denetime bile tabi tutulabilir. Aynen.
Bu biraz sınav sürecinden bahsedebilir misin? Başvuru falan, bu bütün süreci siz mi hallediyorsunuz sürücü kursu olarak?
Onlarla tümünü bile biz ilgileniyoruz. Zaten evrakları TÜV'e geçtiği zaman biz de bilgisayarda TÜV'de sayfamız var, görebiliyoruz işlemler neler gerekiyor. Ona göre sürüşler de tamamlandıktan sonra zaten beraberce de karar verdik. Tamam, sınava gireceğiz. Tarih istekten bulunuyoruz. Onlar bize randevuyu verince artık o randevuya göre öğrencimizi hazırlıyoruz. Yani önceden çok fazla erkenden biz zaten sürüşlere başlamıyoruz. Randevumuzu, terminimizi aldıktan sonra gereken farlara başlıyoruz.
Denk getiriyorsunuz. Yani çünkü sürmediği zaman soğuyor yani sürücü.
Aynen. Tabii ki hem de bir de fazla sürmüş oluyor. Diyelim sen bazı oluyor öğrenci daha yazılıyı vermemiş sınavını. Far yapmaya, sürüş yapmaya istiyor çünkü heyecanlanmış. Ama şöyle bir durum var. Erkenden başladın ama sınavını ta 4 hafta sonra misal verecekler. O zaman ne olacak? Ya fazladan far yapmış olacaksın. Ya da dediğin gibi işte sürüş yapacağım, bu sefer beklentiyi alacaksın, soğukluk girecek ve sınav öncesi 1-2 far yapacaksın. Biz de bu olmasın diye öğrenciye kaç sürüş gerekiyorsa onu sınav randevusunun terminin önüne koyuyoruz. Sıcak sıcağına hemen oradan sınav gününe gidiyoruz.
Biraz sınav gününden bahsedebilir misin abi?
Çok heyecan oluyor daima. Her günde heyecan var. Yani öğrencimle beraber ben de sınav oluyorum o gün. Gidişte de heyecan oluyor. Bu gidişi biraz biz azaltmak için genelde öğrenciye sürerek sınava götürüyoruz.
Hı hı.
Ana biraz ne derler bir topçuyu düşünelim.
Heyecan azalsın diye.
Ana maça başlamadan önce bir ısınma hareketleri yapıyor ya, biz de öyle yapıyoruz.
Antrenman.
<laughs> Öğrenci ısınma hareketleri yaparak sınava götürüyoruz. Ama injinör gelip ilk sorusunu sorduğundan genelden artık öğrenci de biraz rahatlamaya başlıyor. Yani karşıdaki ejdihar değilmiş de normal bir insandır görüyorlar.
Evet.
Yavaşça rahatlıyorlar.
Hangi konularda dikkat etmek gerekiyor abi? Böyle hayatı, yani bunu yaparsan sınavı kaybedersin dediğin ne var sınav esnasında?
Ya ana hatalar tabii ki kırmızı lambada geçmek. Af olmaz. Stop tabelasından durmadan geçmek. Af olmaz. Yayalara, bisikletlere karşı hata yaptığın zaman, dar, az mesafeli geçtiğin zaman hiç affetmezler.
Soldan önce sağ
Sağ kuralına cadde var. Öncelikli kafanı çevirip bakmadın. İster biri gelsin ister gelmesin. Bakmadan geçtin mi sınav biter. Şöyle bir şey bir belirteyim İbrahim.
Allah buyur abi.
Hani sınavı konuştuk ya. Sınav öncesinde teknik sorular var. Arabanın işte ne bileyim motor yağını nasıl kontrol ediyorsun? Veya tekerlerinde nesine dikkat edeceksin? Buna benzer sorular soruluyor. İşte Türkiye'de gelen birisi de genelde biraz dil sorunu olduğu için biraz bu teknik sorularına çalışması lazım. Tercüme etmemiz yasak sınav esnasında. Ha, önceden tabii ki elimizde geldiği kadar öğretmeye çalışıyoruz. Kelimeleri Türkçesini, Almancasını yazıp veriyoruz.
Hı.
Ama yine de tabii ki evde bunlar çalışılması lazım ki. Yani orada adam soruyor Fernlicht misal, uzun farlar. Sen Fernlicht o an çözemediğin zaman daha çok heyecana giriyorsun. Bu soruları cevaplandıramadığın zaman kaybetmiyorsun.
Ama kendin heyecana giriyorsun. Hani cevap veremedim diye. Bu sefer ileride sürüşte de hata yapmaya başlıyorsun. Sınav başlıyor ve adam ilk olarak bu soruları soruyor. 3 tane genelde soru sorar. Bu sorularda işte önceden biraz çalışmak lazım.
Diyelim ki ben sınavı kaybettim. Sonra süreç nasıl devam ediyor abi?
Maddi olarak en azından şöyle söyleyeyim, bir 500 euro üzerine gelir.
Ne zaman bir daha sınava girebilirim?
Yine aynı yazılıda olduğu gibi 2 hafta arada geçmesi lazım.
Bir yıl boyunca. Bir yıl boyunca geçemezsen tekrar başa dönüyorsun.
Bir yıl boyunca. Aynen. Ha, buradaki bir yıl ama yazılı sınavından itibaren bir yıl geçiliyor. Öyle yine gün.
Teori sınavını kazandın. 12 aylık süreç başlıyor direksiyon sınavı için.
Aynen. Aynen. O kadar bir sene zamanı var.
Tamam. Yani bir sınavı kaybetme 500 euro.
Aynen.
Direksiyon sınavı.
Direksiyon sınavı 500 oraya rahatlıkla mal olur.
Çok yüksekmiş abi ya.
Çünkü yeni de sınav ücretleri veriyorsun. Yeni de 2-3 far yapıyorsun. 500 euro gitti. Evet. Ben de genelde öğrencilerime onun için böyle tavsiye ediyorum. Bak işi riske koyacağına 2-3 far fazla yapalım ve sınavı birincide kazanalım.
Aynen. Şimdi abi geldik can alıcı soruya. Herkesin böyle merakla beklediği soruya. Ehliyetini çevirenlerin ortalama vereceği tutar ne kadar? Yani maliyet ortalama ne kadar?
İbrahim onu da sana şimdi bizim bu çevre için söyleyebilirim.
Hali hazırda bir ehliyet.
Almanya'nın tümü için söyleyemem.
Bu çevre için abi.
Bu çevre için, Hagen için rahatlıkla bir ehliyet çevirip sürebiliyorsa, sadece sınava hazırlanacaksa 1000-1500 euro civarı.
Sıfırdan alanlar için
Sıfırdan alacağın için bir 1000 euro üzerine koyman lazım. Yani 2,5.
2,5-3.
2,5-3 rahat buluyor. Sana bir yaşadığım olayı söyleyeyim istersen.
Buyur abi.
Bundan rahat oldu galiba 20 sene önce. Bir bacı bende yaptı direkt. Ehliyetini birinci sınavda aldı. Ha, o zaman bu otomatik olay yoktu. Vitesle girdi. Bayağı bir far yaptık. Yani 70-80 far yaptık. Birinci de aldı. Bunun bacısı ben Hagen'a gitmiyorum dedi o zaman demiş. Ve orada yakında bir sürücü kursuna yazılmış.
Evet.
Ve bunun bacısı 10 kere direksiyon sınavına girmişti.
10 çarpı 5.
10 çarpı o zaman hadi diyelim biraz daha miktarlar azdı, 300 euro düşünelim.
5000 euro gitti. Sadece sınavlarına para. Hadi öyle olsun abi.
Yani sadece direksiyon sınavı için 3000 euro vermiş. Bir de stres faktörü, psikolojik farkı var. Sen her girdiğinde kaybettiğin zaman psikolojik mi? Hani parayı da bir yere bırak. İnsanı bayağı aşındırır bence bu olay.
Abi geldik videomuzun sonuna.
Hı.
Sana çok teşekkür ediyorum. İçtenlikle bütün sorularımıza cevap verdin, bizi aydınlattın. Umarım izleyenler için de faydalı, bilgi dolu bir video olmuştur.
Ben de umarım.
Fakat yine de şunu söyleyeyim. Eğer akıllarına bir şey takılırsa videoya yorum olarak yazsınlar. Ben yine gerekirse seninle görüşür, araştırırım. Onlara cevap veririm.
İrtibata gireriz. Aynen.
Sana ayrıca de ulaşmaları için senin adresini, iletişim bilgilerini videonun açıklama kısmına tekrar söyleyeyim, yazacağım. Sana ulaşmak isteyenler videonun açıklama kısmından ulaşabilirler. Bize vakit ayırdın, bizi misafir ettin ve bize misafir oldun videomuza. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi ben de sana teşekkür ediyorum. Sen de bize hoş geldin bu arada.
Rica ederim abi.
Yolunda sana başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Diğer türlü de tabii ki her türlü yardım edebileceğimiz bir durum varsa seve seve.
Abi sağ olasın, var olasın.
Ve
Geldik videomuzun sonuna. Hayat size hep güzellikler getirsin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.